Ne olur bu gece uykumu bölme, var git düşlerimden, var git bu akşam. Tam unuttum derken aklıma düşme, var git hayalimden, var git bu akşam. Yağmur istiyorsan göz yaşıma bak, yangın istiyorsan yüreğime bak. Ne olursun beni benimle bırak. Var git gözlerimden, var git bu akşam. Nasıl unutulur böyle sevgiler Nerede yaşamıştık bir düşün neler Her köşede durur senden gölgeler Var git gözlerimden Var git bu akşam Aldığım her nefes seni fısıldar Gelir ta kalbimden vurur şarkılar Sana mı sözlenmiş bütün akşamlar Var git anılardan Var git bu akşamlar Gözlerin bir kilit vurdu gönlüme senden başkasını hiç sevemem. Ne engeller koydu kader önüme yine de ben senden vazgeçemem. Aşkım ateş oldu kahrolmam için hasret kurşun oldu vurulmam için günler asır oldu yıkılmam için yine de ben senden vazgeçemem. Ne büyük bir aşk'tım anlatamadım. Kimler gelip geçti unutamadım Uğrunda mevsimler yıllar harcadım Yine de ben senden vazgeçemedim O seni düşünmek yok mu? Geceler dolusu seni düşünmek Sarılmak karanlıklara sen diye Sen diye kucaklamak yorganı Okşamak, öpmek, sarılmak O seni beklemek yok mu? Her gün sabahlara dek uykusuz beklemek. Ah ayak sesleri, kapı gıcırtıları bilemezsin bir defa yaşamaktır. Yaşamaktır o. Bin defa ölmek, o seni özlemek yok mu? Saçlarını, ellerini, dudaklarını özlemek. Uzun uzun göz göze gelmek seninle. Seninle bir olmak, beraber olmak, hatta sevişmek. O seni gizlemek yok mu? Kuşlardan, çiçeklerden bile kıskanıp gizlemek. Seni saklamak içimde delice, divaneci. Öylece yaşamak, seni öylece sevmek ve seni kaybetmemek yok mu? Bulduktan sonra seni kaybetmek. İşte o beni yakan, yıkan, solduran ses versem de duyamazsın artık. Yüreğimde kan. Gözlerimde kan dudaklarımda kan ellerim titredi veda ederken yalvarıp dur gitme diye sim geldi Sen gittin karardı gözümde dünya O an orada ölesim geldi O an orada ölesim geldi Ölesim geldi